Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello everyone and welcome to Old Trafford.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. İngiliz futbolunu tehlike yaratabilir. Biz bile hissettik. Gaizka Mendieta iki kez Avrupa'nın en iyi orta saha oyuncusu seçildi.
Evet, orta sahada oyunu kontrol altına almayı...
Bale! Kaleciden mükemmel bir performans.
Saka. Güzel bir bölgede enfes bir karşılama.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Adams topu geri alıyor ve müdahale geldi. Roberto Carlos ve müdahale geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Vinicius Junior. Önü açık. Hernandez. İşte şut! Bakalım ilk kim yetişecek? Sert bir müdahale oldu. Evet, düdük geldi. Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir. Ve karşılaşmanın ilk duran topu. Gaizka Mendieta topun başına geçiyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Puşkaş eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Kaleciyle karşı ve şut geldi. Gol şansı. Çok özel, çok özel bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanıyor.
İşte şans. Direğin üstünden dışarıda.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Pası karşılayabilecek mi? Müthiş bir çalım. Güzel mücadele etti. Saka. Taç atışı izleyeceğiz. Gaizka Mendieta topla buluştu. York. York ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Bitirebilir. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa denedi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Bellingham kale...
Şut şansı. Top ağlarda. Mücadeleye geri dönüyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Ve pasa müdahale geldi. Ve yardımcı hakem offside diyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Puşkaş. Rakiplerin arasından Baresi ön sezilerini devreye sokuyor. Sağ oynuyor. Şut deneyecek. Sıra dışı bir müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Gaizka Mendieta şimdi. Manchester United topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Müdahale hiç gecikmedi. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Puşkaş. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Bale. Beyetti. Başarısız bir deneme.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Değerli bir fırsat. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
There will be three minutes added time.
Kimmi. Ve müdahale geliyor. Fenerbahçe kontratak yapabilir. Güzel okudu. Belletti. Tam koşu yoluna attı. Büyük fırsat. Gol mü? Batistuta! Top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Ve ilk devre tamamlandı.
Fenerbahçe başarılı oyun planları sayesinde iki farklı önde. Bu etkileyici oyunu devam ettirirlerse farkı daha da açmaları oldukça mümkün.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
Fenerbahçe iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor.
Substitution in progress.
Yeniden bir aradayız. Batistuta. Can sıkıcı bir durum. Haaland fırsat peşinde. Üstten yolluyor. Kimmi? Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Roberto Carlos. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Kimmi? Net ve isabetli paslar. Ribery. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Bir anlığına farkındalığını
Batistuta!
Pas yerini bulamadı. Hedefini bulamadı. İyi yolladı. Muhteşem bir kurtarış izledik.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Kafayı vurdu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Tehlikeli bir vuruş. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Kim mi? Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Ve top kaleciye gidiyor. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ribery çok güzel gö- Messi! Top boş. Barcola! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Haaland topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Şut deniyor. Çok güzel bir gol. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Manchester United aman kötü yakalandılar. Kaleye çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
İlginç bir top geldi. İleriye doğru güzel bir ara pas. Batistuta topu açık ve şut geliyor. İyi deneme. Çok iyi deneme. Wilshere. Messi. Kimi. Kafa geliyor.
Son vuruş. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Korkusuz olma zamanı geldi. Artık ellerinden gelen her şeyi yapmaları gerekiyor.
Bale! Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Gareth Bale rakibe nefes alma fırsatı verdi. Maçı bitirme şansı vardı.
Van Basten. Bale uzaklardan deniyor. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Koşan arkadaşına doğru güzel yakaladı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Roberto Carlos. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Topu bekletmeden geri aldılar. Son beş dakika. İleriyi gördü.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Kimi? Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon.
Two added minutes has been indicated.
İyi vurdu. Etkileyici bir gol. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Son dakikalarda skor yeniden eşit ve şut! Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Görev belli. Var güçle savunma. Batistuta.